Evet gençler, herkese tekrardan selam. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda çok önemli konu başlıkları evet tahtada beni bekliyor. Borçlar hukuku ile ilgili önceki videoda arkadaşlar biliyorsunuz ki bazı genel ilkelerden bahsettik. Eşitliktir, nispiliktir. Şimdi gelelim borçlar hukuku ile ilgili çok özel ve önemli kavramlar tahtada. Bu kavramları Ö S Y M tanım olarak sorabiliyor arkadaşlar. Bazen de örneklendirip bu hangisine girebilir diyebilir. Bol örnekli, sosyal hayattan çok fazla pratiği olan arkadaşlar konu başlıkları. Evet, emprovizyon, muvaza çok önemli. Defi çok sık geliyor arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakalım. Defi derken borçlar hukukunda borçlu borçlu olduğunu kabul ediyor. Diyor ki ben tamam borçluyum, inkar etmedim. Ama borcu ödememek için yeni haklı gerekçeler ileri sürerek savunmaya geçerse, yeni haklı savunmalar geçerek borcu ödemekten kaçınırsa ne diyeceğim ben buna? Defi diyeceğim. Neymiş defi? Hadi bir tekrar edelim. Borçlu borçlu olduğunu kabul etmekle birlikte borcunu ödememek adına yeni haklı gerekçeler ileri sürerek borcu ödemekten kaçınması neymiş? Neymiş? <laughs> Defiymiş. Evet. Şimdi arkadaşlar iki tane önemli defimiz var. Bir, ödemezlik. Ödemezlik defi. Bir de neymiş? Zaman aşımı defi. Evet, ödemezlik ve zaman aşımı defi. Genelde bunları yokluyor Ö S Y M arkadaşlar. Bir demeyiz, iki demeyiz. Etrafı hangi kamera? İkideyiz. Peki ödemezlik definde arkadaşlar şimdi diyelim ki ben birisine <clears throat> ne yaptım? Ee, malımı sattım, bilgisayarımı sattım diyelim, telefonumu sattım. Şimdi benle o kişi arasında ne oldu? Borç ilişkisi doğdu. Şimdi Etrabe dedi ki ben bu borca kefilim dedi. Etrabe de sözleşmeye taahhüt etti. Artık sen de borçlu musun Etrabe?
Evet.
Kefil ama nedir?
Var.
Asıl borçlu mudur? Tali ek, yani ikincil borçlu. Tali borçlu, güzel. Şimdi ben diyelim ki telefonu sattığım kişiye gitmeden acaba Etrabe kefil olduğu için hadi telefonun borcunu öde diyebilir miyim? Pat diye kapısına dayandım. Kardeşim öde, kefilsin, sözleşme imza atmışsın madem taahhütte bulundun öde, ödeyeceksin. Kefilcim, Etrabicim hadi öde diyebilir miyim?
Diyemem.
Diyemem. Niye diyemem? Çünkü arkadaşlar Etrabe haklı bir gerekçe sunacak bana. Kardeşim ilk önce asıl borca bir git, sonra gel benim kapımı çal. Haklı mı? Haklı. Haklı bir gerekçeyle borcu ödemekten kaçındı mı Etrabe? Evet. Bakın burada aslında Etrabe arkadaşlar borcu ben borçlu değilim demiyor. Tamam borcum borç, ödeyeceğim ama ne zaman? Asıl borçlu ödemediği zaman. Burada haklı bir gerekçeyle kefil ne oldu? Borcu ödemekten kaçındı. Çünkü asıl borçla gitmeden pat diye kefile gidilmez. Çünkü kefilin zaten taahhüdü nedir? Asıl borçlu ödemezse gel ben ödeyeceğim demektir. Dolayısıyla asıl borçluya gitmeden kefile gidilirse kefil hangi defi ileri sürüyormuş? <clears throat> Ödemezlik defi.
Yani burada aslında kefil borçlu olmadığını inkar etmiyor. Borçluyum ama ne zaman? Asıl borçlu ödemediğim zaman. Haklı bir gerekçesi var. Ya da başka bir örnek verelim. Diyelim ki ben arkadaşlar müteahhit olarak bir kişiye ne yaptım? Ev satacağım. İşte ankastre mutfak, yerler, laminat, jacuzzi, Hilton, banyo, çok lüks bir ev satma konusunda ne yaptım? Bir taahhütte bulundum ve gittim kişiden para istedim. Ve dedi ki kişi, evi satın alan kişi, ödemiyorum kardeşim dedi. Hayırdır? Niye? Dedi. O dedi ki ev sahibi, yani evi alan kişi, pardon da dedi. Yani bir ankastre mutfak yok evde ya da yerler laminat değil. Şimdi sen ilk önce vaat ettiğin şartlarda hani bana bir ev teslim et de sonra gel yüzün olsun parayı iste. İşte eğer ki bir alım satım sözleşmesinde arkadaşlar karşılıklı olarak taraflar edimlerini yerine getirmiyorsa, öncelikli olarak yerine getirmiyorsa edimi eğer ki satıcı, eğer karşı tarafta ne yapmaz? Borcunu ödemekten kaçınabilir arkadaşlar. Dolayısıyla aslında burada evi satın alan kişi ben bu evi satın almadım, borcum yoktur demiyor. Haklı bir gerekçeyle borcu ödemekten ne yaptı? Kaçındı. Çünkü orada müteahhit kendi öncelikli edimini yerine getirmediği için arkadaşlar böyle bir ev teslim etmediği için karşı tarafta ne yapmaz? Borcunu ödemekten kaçınabilir. Yine hangi defi ileri süreceğim burada? Ödemezlik defi. Anlaşıldı burası? Peki. Peki gelelim zaman aşımı defi arkadaşlar. Diyelim ki ben Etrabi'ye bilgisayarımı, telefonumu sattım arkadaşlar. Etrabi de ödemedi. Ne bir icra takibi, ne bir arkadaşlar e, işlem yaptım, ne dava açtım. Davasız, aralıksız tam on yıl bekledim. on birinci yıl gittim, dedim ki hadi Etrabi bana bu telefonun borcunu ver artık. Aradan on yıl geçmiş artık, bir artık öde bu borcu. Etrabi dedi ki üzgünüm dedi. Artık süreçleri Niğde'ye geçti borun pazarı.
Ödeyemem.
Ödemiyorum, ödemeyeceğim. Niye dedim. O dedi ki haklı bir gerekçem var artık dedi. Çünkü bu borç zaman aşımına uğradı. Şimdi aslında burada Etrabi arkadaşlar bu borç bana ait değildir demiyor. Borcu kabul ediyor. Ama haklı bir gerekçeyle ne yaptı yine? Borcu ödemekten kaçındı. İşte hangi defi ileri sürdü? Zaman aşımı defi. Genel kural. Hukuk, borçlar hukukunda zaman aşımı süresi kaç yıl derse on yıl diyeceksiniz arkadaşlar. Yani genel borç hukukunda adi alacaklar için zaman aşımı süresi kaç yılmış? on yıldır. Tabii kira alacağı falan bunlar beş yıllık zaman aşımı süresine tabidir. Özel zaman aşımı sürelerine tabi olan borçlar da vardır arkadaşlar. Alacaklar vardır ama genel zaman aşımı süresini sorarsa kaçmış? on yıl. Yani bir kişi on yıl boyunca davasız aralıksız eğer ki hiçbir şekilde borcunu talep etmez, icra takibi yapmazsa artık bu borç <clears throat> sonlanıyor mu? Sonlanmıyor aslında. Ne oluyor?
Eksik borç haline geliyor. Neymiş? Eksik borç. Sayfa otuzda var arkadaşlar video ders takip notunda. Ee, bir sonraki sayfada otuzuncu sayfada yazdım altında not olarak. Eksik borç nedir? Talep edilebilen ama dava edilemeyen borçtur arkadaşlar. Şimdi ben Etrabe'ye arkadaşlar telefonumu, bilgisayarımı sattım. on yıl geçmiş ve ben talep ettim. Ve Etrabe dedi ki ödemiyorum. Haklı bir gerekçesi var çünkü artık zaman aşımına uğradı dedi. Ben bunu isteseydim, Etrabe ve isteseydi, zaman aşımına uğrasa bile ödeyebilir miydi? İstese ödeyebilirdi. Peki ödemezse ben onu zorlayabilir miydim? Zorlayamazdım. Dava ederseniz arkadaşlar bu dava düşer. Çünkü Etrabe haklı bir gerekçeyle bu borç zaten zaman aşımına uğradı, eksik borç haline geldi, ödemiyorum diyebilir arkadaşlar. İşte isterse ödeyebilir ama dava edilemez borç nedir? Eksik borçtur. Talep edilebilen ama dava edilemeyen bu borçlar, zaman aşımına uğrayan borçlar neymiş? Eksik borçtur. Etrabe'nin de arkadaşlar haklı bir gerekçesi vardı. Artık zaman aşımına uğradığından dolayı ben bu borcu ödemiyorum dedi. Aslında borcu kabul ediyor yine bak. Etti. Ama haklı bir gerekçe ileri sürerek borcu ödemekten kaçındı. Hangi defi? Zaman aşımı defi. Şimdi eksik borç arkadaşlar, şimdi zaman aşımı borcu sonlandıran bir durum değildir aslında. Eksik borca çeviriyor. Bunu yani şıklarda genelde çeldirici seçenek olarak önümüze koyabilir. Eksik borç neymiş? Talep edilebilen ama dava edilemeyen borçtur. Mesela kumar borcu da nedir? Eksik borçtur. Şimdi kumar borcunu karşı taraf ödeyebilir. Ödesin. Güzel. Ama kumar borcundan dolayı alacağını tahsil edemezsen dava edebilir misin? Yani bu kumar borcundan dolayı alacağım var ödesin diye. Yani kumar borcu zaten oynatan ya da oynayan arkadaşlar, devlet bunu tespit ederse zaten kendi ayağına sıkmış olursun. O zaman devlet seninle ilgili işlem yapar. Ya da evlilik tellallığından doğan borç eksik borç mudur? Şimdi diyecek ki Etrabe hocam ne demek bu evlilik tellallığı? Duydun mu hiç Etrabe?
Evet, duymadım.
Azerbaycan'da var mı bu evlilik tellallığı?
Yo, duymadım.
Evlilik tüccarlığı derler. Aslında bu hukuken arkadaşlar geçerli olan bir durum söz konusu değil. Aslında devletin arkadaşlar onay vermediği bir durum ama e, yani illegal olarak yapılabiliyor. Belki duyanlar vardır. Mesela Etrabe diyelim ki ben sana bir koca adayı bulacağım. Tamam mı? Sen de aramızda bir sözleşme yaptık. Dedin ki tamam sen bu kocayı bana bul, evlilik birliğini sağla, ben de sana ne yapacağım? Bunun karşılığında bir bedel ve ücret ödeyeceğim dedi. Ben de evet koca adayını getirdim Etrabe'ye. Onlar da ne yaptılar? Evlendiler. Mutlu mesut aile birliği kuruldu ve dedim ki Etrabe'ye, hatırlarsan bir sözleşme yapmıştık aramızda. Bu koca adayı için, bu evlilik birliği için sen bana bir ücret ödeyecektin. Aile saadetini ben sağladım Etrabe.
Evet.
Etrabi diyecek ki kusura bakma kardeşim, bu eksik borç, ben bunu ödemiyorum derse ben Etrabi'ye dava edebilir miyim? Edemem. İşte evlilik tellallığından borçlar. Şimdi ahlaka adaba aykırı bir durum söz konusu olduğu için arkadaşlar bu durum da dava edilemez. Ha isterse öder, ödeyebilir ama ödemezse ben işte evlilik tellallığından dolayı, tüccarlığından dolayı sen bana para ödeyeceksin diyemem. Yine hangi borç oluyormuş? Eksik borç. Anlaşıldı burası?
Evet.
Demek ki defide borçlu borçlu olduğunu kabul etti ama haklı gerekçe, gerekçeler ileri sürerek borcu ödemekten ne yaptı? Kaçındı. Burada kefile gidemedim çünkü asıl borçluya gitmem gerekiyordu. Ya da müteahhit kendi öncelikli edimini yerine getirmeden pat diye parayı senden isteyemez, ödemezlik defi ileri sürebilirim. Eğer ki alacak on yıl boyunca hiç talep edilmez ya da hiçbir şekilde dava açılmazsa neye uğruyormuş? Zaman aşımına uğruyormuş. Zaman aşımına uğrayan borç sonlanmıyor. Ne oluyormuş? Eksik borçmuş. Eksik borç neymiş? Talep edilebilen ama dava edilemeyen borçlar eksik borçtur. Kumar ya da evlilik tellallığından doğan borçlar da eksik borçtur. Tamam. Peki karşı taraf şöyle deseydi, kardeşim ben bu sözleşmeyi imzalamadım. Böyle bir borcun ilişkisi doğmadı. Benim sana borcum yok. Eğer sınavda arkadaşlar borcum yoktur derse ne işaretleyeceksiniz? Borcum yoktur derse itiraz. Borcum var, kabul ediyorum, haklı bir gerekçeyle ödemiyorum deseydi o zaman itiraz şey defiye giderdiniz. Ama borcum yoktur derse niye gidiyorsunuz? İtirazı işaretleyeceksiniz. Hatta size Allah tabi göstermesin ödeme emri gelirse icra emri arkadaşlar, icra kaleminden altında yazar. Ödeme emrinin altına şöyle bir ibare yazar. yedi gün içinde borcunuzu ödeyin ya da yedi gün içinde borcunuza itiraz edin. İtiraz nedir işte? Borcum yoktur. Eğer yedi gün içinde borca itiraz etmezsen artık o borç icra arkadaşlar artık kesinleşmiş olur. Evet, şimdi gelelim temerrüde arkadaşlar. Belki ilk kez duymuş olabilirsiniz bu kavramları. Biraz akademik terimler arkadaşlar ama tanım olarak da gelebilir. Temerrüt çok çok ayrıntılı ve geniş bir konu. Ben hukuk fakültesinde okurken tam yarım dönem zaten bu konuyu işledik ama tanım olarak vatandaşlıkla gelebilir. Çok fazla içine dalmayın arkadaşlar. Sonra boğuluyorsunuz, ben bile çıkartamıyorum. Sadece tanım olarak gelebilir. Çok fazla detaya inmeden şimdi temerrüt ne demek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi borçlunun vadede borcunu ödememesi, alacaklının da vadede alacağını almaktan kaçınması nedir derse ne işaretleyeceksiniz? Temerrüt. Şimdi alacaklı alacağını nasıl almaktan kaçınabilir diyebilirsiniz yani. Yani Türkiye şartlarında biraz zor bu ama kanun koyucu düzenlemiş. Tekrar ediyorum. Borçlunun vadede borcunu ödememesi durumunda borçlunun temerrüdüne düşer. Alacaklı vadede alacağını almaktan kaçınırsa da alacaklının temerrüdüne düşer diyeceğiz. Diyelim ki ben bir vazo arkadaşlar satıcısıyım, yani tarihi eser e, ya da antika.
Bu vazoyu da Etrabe almayı taahhüt etti. Ve ayın birinde ben ne yapacağım? Bu vazoyu teslim edeceğim ve Etrabe de bana paramı verecek. Sözleşme yaptık. Şimdi ayın biri geldi. Ben satıcı olarak bu vazoyu paketledim, ambalajladım. Kendi edimimi ne yapıyorum? İfa ediyorum karşı tarafa. Ama Etrabe ne bir para getirdi, ne bir arkadaşlar hiçbir şekilde telefonuma cevap vermedi. Arıyorum yok, soruyorum yok. Sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. Neredesin Etrabe? Evet, yoksun. Dolayısıyla neye düştün? Temerrüde düştün. İşte arkadaşlar eğer ki borçlu vadede borcunu yerine getirmiyorsa, taahhütünü yerine getirmiyorsa neye düşüyormuş? Temerrüde düşüyor. Peki temerrüde düşünce ne oluyor hocam yani? Ne oluyor? Sonucu ne? Ben arkadaşlar gecikme faizi isteyebilir miyim Etrabe'den? Gecikme tazminatı. Ben şu vazoyu başkasına satabilir miydim? Bir sürü müşteri vardı aslında bu antika vazoyu almak isteyen. Ben bir ay boyunca bu vazoyu elimde beklettim ama sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. <laughs> Gelmediğin için neye düştün? Temerrüde düştün. Temerrüde düştüğün için de benim uğradığım zararı ödemek zorundasınız arkadaşlar. Tamam. Peki, anlaşıldı burası. Yani kim sözleşmede, vadede taahhütlerini getirmezse hangi sonuçlara katlanmak zorundadır arkadaşlar? Bunu açıklayan geniş bir tanımlama temerrüt, unutmayın. Sadece tanımla ezberleyin, başka bir şey soramaz zaten burada. Gelelim emprevizyon. Diğer ismiyle öngörülmezlik ilkesi. Sen gelmez oldun diye bir şey var değil mi? Azer, şey, Azerbaycan'ın şeyi miydi? Kim söylüyordu onu? Etrafı biliyor musun?
Hocam çoğu insan söylüyor.
Hayır, çoğu insan söylüyor da Azeri bir şey değil mi? Şarkı değil mi o? Sen gelmez oldun.
Değildin baharda.
Ama Azeri sen de söyledin herhalde değil mi T R T'de?
Evet.
Tamam, öyle hatırlıyorum.
<laughs>
Sen gelmez oldun deyince. Tamam. Güzel bir şarkı. <clears throat> Bir de Seher Yeli vardı. Değil mi? Şebnem Ferah'la bir adam düet yapmış, hiç unutmuyorum.
Gel ey Seher.
Gel, Gel Ey Seher. Çok güzel bir, evet, o da, o da çok güzel.
Evet, o çok güzel şarkı, evet hocam.
Peki bir ara dinleriz senden Etrabe.
Tamam.
Peki evet, emprevizyon, öngörülmezlik ilkesi, bir ona bakalım arkadaşlar. Şimdi beklenmedik durumlar. Beklenmedik durum derken mücbir sebepler. Mücbir sebep ne demek? Doğal afet olabilir, pandemi olabilir, salgın hastalık, deprem arkadaşlar, Allah yaşatmasın tabii. İşte mücbir sebeplerden dolayı taraflar eğer ki kendi edimlerini ifa edemeyecek duruma gelirse bu sözleşmenin şartlarını ben ne yapacağım? Değişen koşullara göre uyarlayacağız arkadaşlar. İşte bunun ilkesinin adı neymiş? Emprevizyon öngörülmez ilkesi diyeceksiniz. Çünkü öngöremediğim bir durum ortaya çıkıyor ve taraflar edimlerini ifa edemeyecek duruma geliyor. Mesela özellikle pandemide bu çok sık yaşandı arkadaşlar.
Şimdi dükkanlar kapandı, kilit vuruldu, kepenkler indirildi arkadaşlar. Şimdi adamın geliri yok. Şimdi e, geliri olmadığı için şimdi oradaki kişilerin, sigortalı çalışan kişilerin arkadaşlar maaşları var, stopaj vergisi var, şudur budur falan var, kirası falan var. Ben de kira, yani dükkan sahibi olarak dedim ki bana kira borcunu ödeyeceksin kardeşim, öde dedim. Karşı taraf dedi ki benle alakalı bir durum değil, beklenmedik bir durum var. Salgın hastalık, pandemi başladı ve sokağa çıkma yasağı, müşteri yok. Ben ne yapayım, kira borcunu ödeyemiyor, ödeyemiyorum. Gel değişen şartlara göre uyarlayalım bu sözleşmeyi derse, karşı tarafta kabul etmezse ne olacak? Ne olacak? Mahkemeye gidebilirim arkadaşlar. Eğer ki öngörülmezlik ilkesi, emprevizyon ilkesine dayalı olarak eğer ki taraflar sözleşmede değişen koşullara göre uyarlamayı tercih etmezse o zaman hakime mahkemeye gidilirse hakim de değişen şartlara göre sözleşmeyi ne yapar? Uyarlar diyeceksiniz. Aslında bu neyle alakalı? Ben bunu anlatmıştım sizlere. Söyleyeyim bakayım. Dürüstlük kuralı. Yani diğer ismiyle objektif iyi niyetle ilgili bir durumdur. Hakkaniyet ilkesi gereği adamın gırtlağına çöküp hadi ver bakalım bana alacağı diyemezsiniz arkadaşlar. Değişen koşullara göre ben bu sözleşmeyi ne yapacağım? Uyarlayacağım. Eğer uyarlamayı yanaşmazsa karşı taraf ne yapabilir? Mahkemeye gidebilir. Değişen koşullara göre hakim de sözleşme uyarlar arkadaşlar ki pandemi döneminde ona çok sık yaşandı. Hatta öngörülmezlik ilkesinden dolayı devlet bütün icra takipleri ne yapmıştı? üç dört ay durdurmuştu. Çünkü salgın hastalık pandemi başladı. Öngörülmezlik, beklenmeyen bir durum mücbir sebepten dolayı. Evet. Anlaşıldı burası. Peki güzel. Şimdi gelelim ahde vefa arkadaşlar. Diğer ismiyle sadakat borcu diyeceksiniz. Sadakat yükümlülüğü. Şimdi arkadaşlar ben sana evimi satıyorsam ya da ne bileyim telefonumu satıyorsam ya da evimi kiralıyorsam bunu bir bedelle karşılığında yaptım mı sana? Yaptım. Şimdi bak başkasına satabilirdim aslında o evi. Başkasına da kiralayabilirdim ama ben sana güvendim. Sözleşmenin tarafı olarak seni seçtim. Çünkü bana borcu ödeyeceğini bildiğim için sana güvendim. Sen de bu ahde vefa borcu gereği arkadaşlar sadakat yükümlülüğü gereği güvendim dağlara kar yağdırma benim. Eğer yağdırırsan mahkeme salonu bizi bekliyor. Sadakat borcu nedir derse ahde vefa diyeceksiniz arkadaşlar. Peki gelelim muvazaa, çok önemli. Muazada arkadaşlar aslında yani bir hukuki işlem yapmak istemiyorsunuz. Yani borç ilişkisi yaratmak istemiyorsunuz ama Üçüncü kişileri kandırmak adına arkadaşlar kendi gerçek iradenizi gizleyerek aslında borç ilişkisi yapmış gibi gösteriyorsunuz muazzalı işlemler. Yani burada gerçek irade aslında borç ilişkisi yaratmak değildir ama üçüncü kişileri kandırmak adına sözleşme yapıyor gibi gösteriyorsunuz. İşte bu görünürdeki arkadaşlar sözleşme gerçek iradeyi yansıtmadığı için nedir? Geçersizdir. Bakın nasıl. Diyelim ki arkadaşlar benim borcum vardı ve ödemedim. Alacaklı kişi de beni icra yoluyla, haciz yoluyla alacağı tahsil etme yolunu tercih etti hukuksal anlamda ve kapımı çaldılar, icra memurları geldi. Kapıyı açtık, icra memurları dedi ki <clears throat> bu çamaşır, buzdolabı, işte neyse zinet eşyalarını haczedeceğiz dedi. Ben dedim ki haczedemezsiniz bir kere dedim. Çünkü bunlar benim değil dedim. O da icra memuru dedi ki ama senin evinde nasıl senin değil, ispatla bakalım bunları dedi. Ben bunu komşuma sattım, bunu da kardeşime sattım. Bakın sözleşme elimde, işte bakın taraflar imzalamış, sözleşmeyi yaptık. Birazdan da almaya gelecekler dedim. Bak normalde aslında böyle bir sözleşmedeki borç ilişkisi yaratmak istemiyorum. Ama icra memurundan mal kaçırmak adına bu sözleşme yapmış gibi gösteriyorum. İşte komşusuyla yapmış olduğu işte bu sözleşme aslında icra memurlarını kandırmak adına göstermelik muazzalı bir sözleşmedir arkadaşlar. Dolayısıyla gerçek iradeyi yansıtmadığı için geçersizdir. Mutlak butlanla yapıldığın kendiliğinden geçersiz diyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Gerçi artık icra memuru tabii ki o eve girdiği zaman, eşyayı gördüğü zaman arkadaşlar karine olarak diyor ki bu eşya senin elindeyse artık senin sayarım. Dolayısıyla ben haczederim diyor. Gerçekten üçüncü kişiye ait olduğu eğer e, iddiası varsa gidin o zaman istihkak davası açın. Başkasına ait olduğunu ne yapın kanıtlayın. Öyle icra masasından, iflas masasından çıkartın diyor arkadaşlar. Unutmayın. Yani icra memuru geldiği zaman bunlar tabii çok göstermelik sözleşmeler olduğu için artık icra memurundan mal kaçırmak adına çok sık yapılır oldu. İcra memuru da diyor ki ben o eve gelirsem o malı haczederim çünkü senin evinde gördüm. Üçüncü kişiye aitse istihkak davası açabilirsiniz, unutmayın. Ya da başka bir örnek vereyim. <clears throat> Bu da çok sık yapılır. Diyelim ki Etrabe'nin beş tane oğlu var. Allah bağışlasın Etrabe. Tamam mı?
Kaç tane?
Beş tane. Beşi bir yerde. Bir ayağında çukurda. Allah göstermesin. Ve yani dedi ki en küçük oğlunu da çok seviyor Etrabe. Dedi ki oğlum bak sen gerçekten saf saftirik bir çocuksun. Diğer kardeşlerin de kurt, kurt gibi yani abilerin, ablaların. O yüzden yani gözüm açık gitmesin gel bakayım dedi. Gel sana en değerli evimi ben sana bağışlayacağım dedi. Tamam. Ama diğer kardeşlerin tepkisinden de çekiniyorum. Gel ne yapalım? Gel bu sana bu evi tapuda ben sana satmış gibi göstereyim. Ama iç ilişkide elden ben sana zaten bağışlayacağım dedi.
Şimdi arkadaşlar bakın burada gerçek irade aslında bağışlama. Ben bu bağışlama sözleşmesini hangi sözleşmenin arkasına gizledim? Satım sözleşmesi. İşte bu satım sözleşmesi aslında yapılması istenilen bir sözleşme değil. Ama diğer üçüncü kişileri kandırmak adına, diğer kardeşlerin tepkisinden çekinmek adına ne yaptı? Etrabe diğer oğluyla muazzalı bir işlem yaptı. Diğer kardeşler tapu iptal davası açarak bu malı ne yapabilir? Geri çevirebilir. Miras hakkını zedelediği ölçüde arkadaşlar. Unutmayın, tamam. Evet, anlaşalım bunlar. Peki. Peki arkadaşlar bunlar önemliydi. Bu terimler önemli kavramlardı. Şimdi borçlar tabii ki hukuksal anlamda devam edecek. Peki borç nasıl sonlanacak arkadaşlar? Borcu sonlandıran durumlar nelerdir? Bir de borçtan dolayı nasıl sorumlu? Bunlar da çok sık soruluyor. Şahsınla mı sorumlusun? Mal varlığıyla mı sorumlusun? Bunlar da çok önemli konu başlıkları. Birazdan devam edeceğiz. Beni bekleyin. Birazdan birlikteyiz.